Bugün tekrar sizinle birlikte karşınızdayım. Bugün baskın saldırıları hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Çoğu insan yanlış saldırıyor. Yanlış saldırdığı için de az puan alıyor. Böyle de ne oluyor? Gelişim bu sefer yavaş olmuş oluyor. Hemen arkadaşlar şöyle e, kısaca göstereyim. Çok fazla konuşmayacağım. Zaten saldırı taktiği basit. Yani çok fazla anlatılacak bir şey de yok. Şöyle hemen arkadaşlar geliyoruz. Ee, neredeydi? Klan saldırı günlüğü. Şu klan olması lazım. Benim saldırdığım. Bakayım, aynen bak gördüğünüz gibi arkadaşlar iki saldırıda fullledik. Aynı şekilde iki saldırıda fullledik. Aynı şekilde iki saldırıda fullledik. Zaten altı hakkımız var arkadaşlar. iki, dört, altı. Yani üç tane köyü fullledik. Yani dediğim gibi benim iki üç hesabım var. iki üç hesaptan da böyle yapıyorum. Ne oluyor bu sefer? Çok rahat bir şekilde kasılabiliyor. Size de hemen şöyle göstereyim saldırı taktiğini kısaca anlatayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, köy düzeninin pek önemi yok. Çünkü neden? Zaten e, üç tane iskelet büyüsü basıyoruz. Bir sonraki savaşta da üç tane iskelet. Yani altı tane iskeletimiz bizim oyun alanında olmuş oluyor. Onlar sürekli doğutturuyor. O yüzden yani on dokuz duvar kırıcı alınca gidiyor patlıyor. Barbarlar güçlü oluyor. Arkasına büyücüleri atıyoruz. Onun arkasına işte binicileri salıyoruz. Zaten fulluyor köyü. Şöyle hemen kısaca göstereyim. Yani bodozlama salıyoruz. Dediğim gibi ben ortaya saldım. Siz e, sağ ya da solda salabilirsiniz. Soldan da girebiliriz. Ben ortadan girdiğim için ortaya saldım. İlk saldırıda ortadan girdiğim için ortaya salmak mantıklı. Zaten beş on saniye sonra iskeletler çünkü hemen çıkmıyor. O sırada gördüğünüz gibi arkadaşlar yani e, duvar kırıcıları attıktan sonra arkasına zaten büyücüleri açıyoruz. Hızlı bir şekilde ilerlesin, iskeletler de çıkıyor. O sırada iskeletler ya çıktığı zaman ya da çıkmaya yakında e, planör binicileri attığınız zaman da arkadaşlar daha güzel, e, verimli, etkili saldırı olmuş oluyor. Ona dikkat edin. Domuz binicileri erken atarsanız erken içeri girerse iskeletler çıkmadan domuz biniciler ölüyor. Bu sefer de e, yüzde elli falan alamıyorsunuz. yüzde otuzda kalırsınız. Bu da kötü oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde elli aldık. Şimdi hemen sonraki oyun tekrar ikinci saldırımı anlatayım kısaca arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi. Şimdi üç tane iskelet buradan ortadan çıkıyor. üç tane iskeleti de aşağıdan alırsam zaten üst tarafı da ordu, orduyu köklersem direkt köy fullenir. Çünkü zaten altı iskelet büyüsü zaten hani çoğu şu alt tarafı temizler. Üstten kalanlar da ordularda da aşağıya temizlesinler. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben üstten saldırıyorum. Çünkü üstte az birim var. Daha kolay bir şekilde temizlenir. Sonra e, biraz zaman geçince de işte e, büyü, büyüleri de aşağı salacağım. Çünkü şimdiden niye salmıyorum? Bak gördüğünüz gibi erkenden çıktı. Erkenden çıkması da kötü oluyor. Binicileri de sağdan açıyorum hızlıca temizlesinler, yardım etsinler diye. Evet, şimdi geri kalan iki üç tane duvar kırıcı saldım. Duvarları kırsın. Çünkü sonuçta duvar var arkadaşlar. Tüm duvar kırıcıları üst tarafa atmayın. Eğer duvar varsa bir iki tane rahat bırakın. Ondan sonra gördüğünüz gibi zaten e, iskelet büyüsü de çıkıyor zaten. Büyüleri de salabilirsiniz arkadaşlar. Zaten köy bitti. Üst taraf komple temizlendi. Alt taraftan da yarı canlarını bıraksa o iskeletler yeter ki zaten çoğu birimi alıyor.
Bundan sonrası izlemek arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Bu kadar basit, orduyu bodozlama kökleyerek iki savaşta fulluyorsunuz. Aynı şekilde diğer saldırıları da açmayın. Video uzamasın arkadaşlar. Beğendiğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.